Aziz dostlar, bildiğiniz üzere her yıl on beş Nisan yirmi iki Nisan tarihleri arasında Diyanet İşleri Başkanlığımız Kutlu Doğum Haftası olarak, hafta değil elhamdülillah ay ve yıla yayıldı. Şükürler olsun. Tüm Türkiye'de değil tüm dünyada kainatın Efendisi Aleyhisselatü Vesselam anlatılıyor. O dinleniyor ve elhamdülillah o daha fazla seviliyor. Biz de bu sene dedik ki aziz dostlar, onu sevmeyen, onu tanımayan yürek kalmasın projesiyle nasip olursa inşallah on beş Nisan yani önümüzdeki Cuma günü ikindi namazından sonra burada Kutlu Doğum açılış programı yapacağız. Her yıl gerçekleştirdiğimiz gibi ama cami içerisinde değil. Buradaki amaç cami dışındaki cemaate kavuşmak için caminin dışına. Caminin dışında bu programları tertip edeceğiz bir panel şeklinde. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la alakalı kitaplar yazıldı, şiirler yazıldı ve şunu özellikle ifade edelim. on beş Cuma günü başlayacak, yirmi ikisi Cuma'ya kadar her gün Efendimizin sözlerini, Efendimizin sünnetlerini, kainatın Efendisi Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerini kendine prensip edinmiş ve hayatında sindirmiş olan, tabiri caizse beni bağışlayın, günümüzün sahabi adaylarını, yani günümüzün Efendimizin siretinden istifade etmiş olan hocalarımızı buraya davet ettik ve dolu dolu bir haftayı onların dillerinden, yaşamış dillerden kainatın efendisini dinleyeceğiz. Her gün Efendimiz'den bir özellik, bir koku, bir güzelliğini, bir vasfını öğreneceğiz. Çoluk çocuk, kadın erkek herkes burada buluşacağız, toplaşacağız. Kim için? Onun için. Çünkü insan sevdiğini sevdiği kadar, tanıdığını sevdiği kadar ancak sevebilir. Bir insan ne kadar tanıyorsunuz o kadar sevebilirsiniz. Tanımıyorsanız sevemezsiniz. Onun için Efendimiz'i ulaşmayan bir yürek kalmasın sloganıyla, projesiyle inşallah bütün kalplere, bütün yüreklere, uzak yakın, açık kapalı, sakallı sakalsız demeden herkese onun sevgisini anlatmak için bir seferberlik başlatacağız. Nasip olursa önümüzdeki hafta pazar günü de kitaplar, çalışma, özel bu kutlu doğuma özel Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetlerinden oluşan bir kitap çalışmamız oldu. Nasip olursa onu sizlere buluşturacağız ve dağıtacağız. Rabbim bu yolda çalışmayı, çabalamayı, sürüklenen değil, sürükleyen olabilmeyi bizlere nasip eylesin. İnşallah. Bütün kardeşlerimizi bu özel programımıza bekliyoruz efendim. Cuma günü açılış Kutlu Doğum programımıza.